Bir Hintli Müslüman yanıma geldi konferansın sonunda. Dedi ki size bir şey anlatmak istiyorum. Buyur dedim. Biz Hindistan'da bir Nakşi tarikatı mensubuyuz dedi. Bizim şeyhimiz bize diyordu ki okuduğunuz mekteplerde bir Türk çocuğu yok mu? Efendim çok var, olmaz mı? Ya onlardan birkaç tanesi alın gelin de ben bir Türk göreyim, Türk kokusu alayım. Efendi Hazretleri, bizim beraber okuduğumuz Türk çocukları sizin yanınıza gelmeye layık değil. Hiç dinle alakaları yok. Olsun. Ne halde olurlarsa olsunlar getirin. Yeter ki Türk olsun. Şeyh böyle emrediyor. Biz de ilan ettik. Bu yaz Hindistan'da bizim namımıza misafir olmak isteyen var mı? 4-5 çocuk çıktı. Bunları götürdük. Şeyh kendisi yere oturdu. Onları koltuğa oturdu. Önlerinde talebe gibidir. Biz rencide olduk. Aman efendim böyle şey olur mu? Bunlar sizin yanınıza gelmeye bile layık değiller. Benim işime karışmayın. Siz onların hallerine bakıyorsunuz. Ben geçmişlerine ve geleceklerine bakıyorum. Bunlar geçmişte İslam dünyasının lideriydiler. Gelecekte de böyle olacaklar. Bunlar geçici ameliyat geçiren bir hasta gibi narkoz tesirindedirler. Bu tesir yakında kalkacak ve biz bunları gene aynı hüviyette göreceğiz. Dedi ki o gün bugündür. Biz evradımıza Ya Rabbi Türk milletini hüviyeti asliyesine çevir diye zikrimize ilave yaptı şeyhimiz.